Yazılanlar kendi gölgemle tanışmaya hevesli olmadığım zamanlarda bana ilham ve güç verdiler. Sanırım ışığa hasret duyanlarla yoldaş olalım diye dile geliyor hatıralar. Acıyı marifet bilmek değil de acılarımızı ortak kılmak, onu görmezden gelmeden elimizdeki feneri kesiğin içine doğrultup bak burada benim de böyle bir yaram varmış meğer diyebilmek. Hikayesi dile gelenin acısı hafifliyor. Okuyan ve yazan nefesiyle yoldaş oluyor birbirine.